Evet beyler bayanlar, bugünkü oyunumuz The Smiling Man. Apache'den selamlar. Saygılar. Hadi bakalım. Eski kaset tipi V H S. Noxus Game Studios. Güzel. Bim bim bim. Oo. Sesler yüksek, çığlıklar falan filan ve kan ve vahşet görebilirsiniz diyor. Daha iyi bir tecrübe elde etmek istiyorsanız kulaklık takın. Söylenen bu. Hadi bakalım. Loading ekranı daha başlangıçta. Hmm. Volume var. Yansıması var. Okay. Sesi biraz yüksek. Bir iki tık kısabilirim. Daha hoş olur gibi geldi bana. Noxus Game Stüdyoları sunar. Noxus Games dedim değil mi? Oyun stüdyoları. The Gülen Adam. I have it leaving everything to the... Hobbit mi Hobbit mi yazmış oraya? O gece her şeyi bırakmak gibi bir alışkanlık elde ettim gibi bir şey. Evet. İnternet kontrolü. Öğleden sonra akşam yemeği için diyor markete gittim alışveriş yapmaya. Tamam. Ama bu akşam şeytanla yüz yüze geldim. Çok korkunç ve ürkütücü ve korkunç bir tecrübeydi benim için. Saat sabahın ikisine gidiyor. Markete git. Daha sabahın ikisinde markete gideceğiz. Hayda. Ne? Invisible wall. Evet, görünmez duvara takıldık arkadaşlar. Koşmaya bastım shift'e hızlı gitsin diye. Koşmak için bayağı yorgunum diyor. Saat sabahın ikisinde oldu.
Merhabalar efendim. Ee, efendim merhabalar. Gülüyor mu o? Ya adam bu mu yoksa? Takip etmiyorsunuz değil mi beni beyefendi? Güzel papatyalar var. Hala orada mısın ya? Hala orada duruyor bak. Enteresan. Cidden, cidden enteresan. Fark etmediğim bir şey mi oldu? Gerilim sesi verdi ama. Biz market alışverişine tam olarak nereye gidiyoruz? Jumpscare falan yiyecek gibi, gibi oldum ya. Sonsuz karanlık ve ötesine gidiyorum. Brightness falan mı açsam? Yola çıktım şu an herhalde. Yo. Bir tane telefon kulübesi var şu an solumda. İngiltere'deki İngilizlerin kullandığı tarzda bir telefon kulübesi. Abi el feneri falan bari bir şey ver, verin yani ya. Çok savunmasızım. Gözüne falan ışık tutup şey yapabilirim en azından. Tamamdır. Aldım şey. Arka reyonlar boş. Allah burayı iyi işletiyorsunuz ya. Yani iki tane reyon var, başka bir şey yok yani. Hemen bitti. Bunun için mi çıktım ben dışarı kardeşim? Yani buraya insan gazoz koyar, bir şey koyar, dondurma falan koyar. Buzdolabı falan hiçbir şey yok. Hayırlı işler neyse her sonunda.
It was one dollar eighty-one cents.
Oo. İyi para. bir seksen bir. Evet. Ananı avradını. Woo! Kardeş hayırdır ya? Woo! Bu iyiydi bak. Allah enteresan. Kardeş alışveriş yaptım gidiyorum ha. Yine önüme sağdan soldan bir yerden fırlayacak halin yok herhalde. Yani çıkar bu bir yerden ya. Her yerden çıkabilir. Allah'ım nereye gittiğimi görmüyorum ya Rabbim. Sen bana bir ışık aydınlanma bir şeyler ver ya Rabbim. Diyoruz. Ya hak. Aha gene karşımda bu herif. Tamam sen demin ışınlanıyor ha. Kesin T P atıyor. Bize de öyle şeyler öğretin ya. Biz de gidelim T P atarak ya. Niye, uğra- niye yürümekle uğraşıyorum yarım saattir gecenin. Saat sabahın ikisinde.
Git git bitmiyor ya. Benim ev buralarda mıydı? Ha, çiçekleri bak, papatyaları hatırlıyorum. Bir jumpscare daha yiyeceğim şimdi birazdan. Böyle gide gide. Hiç ummadığın yerden yedim ya. Market kapısından çıktı herif. Ee, evim burası mıydı benim? Merhabalar. Go home diyorsun da ev neresi? Bana ne yapalım? Ah, bu iki oldu. Öfkeli adamdan uzak dursam iyi olur diyor. Bu ne? Seni hep her, sürekli gözetliyoruz. Yatağında bile. Her zaman. Her zaman beni röntliyorlarmış. Benim evim mi? Bir sonraki gece. Uh. Not reflect. Yansıma bir anda böyle önüme çıkıyor. Valla dünden beri bu yerde kaldıysa sıkıntı yani dayı. Bu jumpscare'li oyun yani. Ne oluyor? Eve koşacağım herhalde. Vallahi yavaştan kıtır kıtır geliyor ha. Aa, geliyor geliyor. Kolları sallaya sallaya geliyor. Pis sapık herif, gece, bütün gün, bütün gece beni mi röntlediniz? Nasıl geliyor, nasıl geliyor? Oradan uçacak mı? Uçuyor gibi mi? Uçuyor gibi mi? Merhabalar.
What the hell do you want?
Ne istiyorsun ya? Enteresan bir olay ya. Ben notu bırakmış bu adam. Don't let their expression to... Bu soldaki yazıyı niye okuyorum? Ya sağda şey çevirmiş var. Yüzündeki yaptığı şeylerden sizi, size aptal yani sizi salak yerine koymasın diyor. Ne hissettiğini, hissettiği şeyler farklı yani, daha doğrusu öyle yazmış. Their feelings and wants are. Hissettikleri, hissettikleri ve istedikleri şeyler farklı. Suratıyla sizi aptal yerine koymasın diyor. Hani yüz ifadeleriyle sizi kandırmasın. Bu aptal demek orada kandırmak anlamında söylemiş yani.
Ne oluyor lan? Adam beni ittiriyor mu? Ne oluyor? İlk defa böyle bir şey gördüm. Beni ittirerek öldürdü galiba. Üstüme yürüyerek böyle. Burayı bir daha skip yapacağım galiba. Dead Space. Koşma var mı? Varmış. Şimdi koşma bana eklemiş. Rush baba. Rush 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 rush. Arkana bile bakma. Sağa şöyle bakayım arkana. Hı, geri geri koşuyorum. Beyefendi merhabalar. yüz metre ne kadar koşabiliyorsunuz? O güdümlü geliyor ha. Hop. İnşallah markete doğru gidiyorumdur. Nereye gittiğimi görmüyorum şu anda. Çok karanlık olduğu için belli olmuyor yani. Net belli olmuyor. Size buraları keser atarım ben. Atlarım ben bunu. Dert edecek bir şey yok.
What the hell do you want?
What the hell do you want? Ah, alttaki yazı gitmedi. Interesting. Hmm. Yollar gide gide biter. Bitmiyor. Hmm. Hayda. Hoppala. F B I open up. <laughs> Neyse. Sayın Bezmenler sen lütfen açar mısınız kapıyı? Ay ölmüş. Ne tepki vermemi bekliyor ki? Hmm. Yürüyorlar. Yine aynı, aynı şeyde bitirdi. Tebrikler. Bad ending. Good ending herhalde benim turlayıp eve girmem. Bir de öyle deneyeyim bakayım. Onu da editlerim. Derken. Aa. Mis gibi oldu. on numara beş yıldız. İki tane jumpscare gördük. Bir tane kovalamacı takip var. Nah. Not bad. Fena değil. Bir daha oyna deyip ben bunu şeyini yaparım. Şu anlık burada durduruyorum. Evet, oyunun e, good ending ile bitirmek istiyorsanız kapıyı çaldığında hiç yerdeki adama ilgilenmeyin. E, masanın üstünde böyle anahtar var. Anahtarı alıyorsunuz. Araba anahtarı. Aldıktan sonra birazcık bekliyorsunuz eleman gitsin diye.
Gittikten sonra kapıya interact yani e, E ile kapı şey geliyor. Çıktığınızdan sonra gördüğünüz gibi adam yok. Arabaya atlayıp gidebiliyorsunuz. Bu da good ending'i. Bir tane de true ending var. Onu da birazdan göstereceğim. Güzel düşünülmüş oyun ya. Ama ben şey tar- yani tahmin etmiştim. Böyle adamı gördüğünüz gibi geri dönüp eve girmek falan. Araba anahtarını alalım bakalım. Aldım, bekliyorum. Hiç cesedi falan ellemedim. Araba anahtarını aldım. Eleman gitti galiba. Oyun beni kendi kendine ileri butonuna zorluyor. Kendi kendine gidiyor oyun. Şimdi direkt eve gidiyorum ben. Ay. Bayağı da kasvetli gökyüzü falan. Kare yıldızlar. Pixel art tarzı olduğu için piksel piksel. Hayda. Lan ne ara geldim buraya? Olaya bak olaya. Evin içine girdim. Hala bıçaklıyor. Enteresan. Enteresan. Öldünüz diyor ama devam dediğimde go to the market. Gerçek son. Yani bu bir son mu yoksa böyle mi, hatalı mı, bug'lı mı bilmiyorum. Eve de geri dönünce de böyle bir ending. Bu korku oyunumuz da böyleydi. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.